<laughs> Evet şefimiz, evet ya ya böyle biraz da şey, evet
<laughs> Şefimiz <laughs> önlüğüyle gel. Ay hocam. Hocam şöyle bir gösterelim. Şöyle bir bakar mısınız hocamın önlüğüne? Özel işlenmiş.
kendini S de yapmamış bak. <laughs> S harfi de değil.
Bak.
Aa, Nur Hanım.
Evet hocam şuraya bir F S olması gerekiyor.
Evet. Evet ya, evet okey.
Doğru söylüyorsunuz.
<laughs> Kendimi çok çok seviyorum kendimi, ben F harfiyle başlıyorum diye.
Seviyor mu hocam kendini? Biz burada kız kız.
Kendini sever, sever sever, çok sever, çok sever.
Sever mi? Ne güzel. Kendini sevmeyen hiçbir insan başkasını sevmez.
Evet, evet.
İnsan önce hayata ve değil mi hocam yaşamaya kendini sevmekle başlayacak.
Aynen öyle.
<laughs>
Kendi hayır, kendine hayır olmayan kimseye hayır olmaz.
Hiç kimseye hayır olmaz. Ay bu önlükler ne kadar güzel hocam ya.
Daha Nur Hanım'a da getirmiştik. O nerede oğlum?
Hocam ben etkisiz eleman ne yapacağım, takacağım, yanınızda duracağım böyle. Öyle takayım mı?
Olur mu olur mu? Sen de bir sürü iş yapacaksın.
Ama öyle mi?
Orada boş durmayacaksın. Tabii.
Ha, kıyafeti de çok güzel, bilmiyorum.
Ay çok teşekkür ederim,
Evet, o
Hadi hadi.
sağ olun.
yüzden iyi yapalım o zaman, hep
Efendim başlayalım.
Hadi başlayalım
Buyurun
beraber yapalım. Tamam,
başlayalım.
Serap Hanımcığım.
başlayalım.
Sevgili seyircilerimiz.
Başlayalım börekle.
Hadi ben de takayım. <laughs> Ben de yorumcu.
Estağfurullah, ne yorumcu? Sen de şimdi bir sürü iş yaptıracağız.
Haydi bakalım.
Evet.
Ne yapıyoruz? Kolay su böreği yapıyoruz. Evet, kolay su, biliyorsun su böreği gerçekten çok güç.
Bir şey bir şey sorabilir miyim? Bir şey soracağım.
Buyur.
Hakikaten mutfakta önlük takıyor musunuz böyle?
Hayır ya, takmıyorum.
Ha?
E takmayın o zaman isterseniz ya.
Ben takmıyorum. Ya bulaşık yıka, mesela elimde yıkadığım zaman.
Evet.
Hani böyle içi naylonlular falan vardır ya, onlardan belki.
Ben ama şunu söyleyeyim, ben mutfakta böyle önlük takan kadına hayranım.
Ben bağlamıştım.
Bir dakika bırak, ben yapıyorum.
Gerçekten hayranım. Onlar önlüklerini takarlar.
Ben yapıyorum, bırak.
Sonra, sonra bütün iş bittikten sonra önlüklerini çıkartırlar. Bütün bir zarafetiyle asarlar ve e, içeri geçerler.
Evet, içeri geçerler.
Ben öyle değilim. Ben giriyorum, lambur lumbur hemen yıkıyorum.
Ben de öyle, ben de öyle. Önlük taktığımı gördün mü benim?
Ama hocamızı kırmadık.
Yok.
<laughs>
Peki çıkarın
Evet, kocamızı kırmadık, taktık.
Ya biz çıkaralım
isterseniz ya, ben o kadar
Tamam neyse,
hocam.
özel
Biz...
evet ya.
Hocam Allah aşkına şeklimiz bozuldu şu
yaptırttım, şuna bak.
Özel yaptı değil mi?
an. <laughs>
Aşk olsun ya.
Televizyonu kapatacak seyirci.
Ya arkadaşlar kötü mü olmuş bir söyleyin ya.
Hocam takım elbiseyle önlük mü takılır ya?
Güzel mi? İyi, iyi ya.
Peki tamam çıkarın ya, Allahu Ekber,
Yani
Peki.
la ilahe.
çıkartalım mı?
Tamam çıkartın hadi.
Neyse, neyse hadi dursun, fark etmez ya.
Hadi hadi. Bak oradan kameramanım ne şey ne diyor, yönetmenim ne diyor, çabuk olacaksanız olun diyor.
Hoca kızdı. Yok hocam fark etmezdi.
Yapacağınız alt tarafı bir börek diyor, saatlerde sallanıp duruyorsunuz diyor.
Hocam, hocam kızdı.
Öyle mi diyor? Demiyor. Hocamın kendi, evet o.
Hocam kızdı. Kızdı. Peki hocam mutfakta şefsiniz de tek önlüğü siz takın.
<laughs> F harfiyle, F harfiyle güzel bir börek yapalım. Hadi, hadi bakalım.
Hadi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi. Şimdi e, kolay su böreği yapacağız.
Tamam.
Öncelikle onu söyleyeyim. Gerçekten su böreği çok güçtür ya Nur Hanım. Hani böyle işte evet zahmetlidir.
Zahmetlidir.
Bu çok kolay oluyor. Çok kolay oluyor.
Peki.
Yani isterseniz sahura yapın, isterseniz iftara, isterseler de beni hatırlasınlar bayram sabahına. Hani evet böyle çok güzel olur.
Ay ne güzel. İnşallah Allah kavuştursun bayram sabahına.
Çok da pratik. İsterseniz tavada yapabiliyorsunuz.
Hı hı.
İsterseniz, yani ben tavada yapılan böreği çok severim.
Tava böreği.
Fırından, evet fırından daha çok severim. Hani biz bugün tavada da yapabiliriz, fırında da yapabiliriz.
Süper. Biz bugün nerede yapacağız? Tavada mı fırında mı?
Hiç fark etmez.
Siz hangisini arzu ederseniz.
Yani hazırladığımız şeyi siz orada hani izleyenler kendileri tavada da hazırlayabilirler, fırında da hazırlayabilirler.
Tamam. Peki fırında da.
Şöyle beş adet bu yufkayla yapılıyor ama isterseniz hani elinizde üç adet de varsa da yapabilirsiniz.
Hı hı.
Önemli olan hani yufkanın miktarı değil, şey önemli olan bunun sosunda. O su gibi olan yeri sosu.
Peki.
O yüzden şöyle yapalım. Şimdi yufkayı ya gül böreği şeklinde de yapabiliriz.
Hı hı.
E, yuvarlak da yapabiliriz. Onun şeklini onlara bırakıyoruz. Şöyle yapayım ben. Şimdi yufkanın bu en çok yaptığım börek olduğu için o kadar hani anlatmak bile şey e, kafadan yaptığımız için
O kadar pratik diyorsunuz.
o kadar o kadar pratik. Bunu böyle bir yarıya yalancı su böreği.
Adı yalancı su böreği, yalancı su aslında tadı gerçek su böreği tadında ama çok pratik ve hızlı yapıldığı
Bıçak. Heh.
Dur şurada.
için, fazla el tutmadığı için hani derler ya bu yalancıktan yapılan, hemen yapılan, bir çırpıda yapılan.
Şurada mı? Heh. Hemen yapılan. Ay, bu da çok büyük oldu Feridun Bey. Heh. Şununla birlikte şöyle ortadan kesiyorum. Ya aslında şöyle şöyle bile yapsak olur yani.
Ben heh.
Yok, kendi kendine ayırsak da olur ya. Evde de böyle yapıyoruz yani. Bıçakla mı kesiyoruz? Değil mi Nur Hanım?
Aynen, pratik.
Aynen öyle. Pratik, evdeki gibi.
Kansızlık için hocam biraz sonra bir pancar sirkesi verecek. Kansızlığınız varsa kansızlık çok şey yapıyor biliyorsunuz. Bir kere yorgunluk yapıyor. Ee, saç dökülmesi de yapar mı hocam kansızlık?
Kesinlikle saç dökülmesi yapar. Halsizlik yapar. Ellerde kollarda titreme yapar. Bugün çok güzel onlara güzel bir karışım yapacağız.
Bir pancar sirkesi yapacak hocam.
Evet, harika bir.
Bu tarifi sakın kaçırmayın.
Evet.
Yumurta şey e, böreğimizin tarifinin e, sosunu hazırlamamız gerekiyor.
Hemen hazırlayalım işte burada.
Evet, tamam.
Tamam.
Kabımız burada.
Tamam, sosumuzu hazırlayalım.
Şimdi sosumuza ne söylüyorsun?
Evet, söyleyelim Feridun Bey, sosumuzun en önemli püf noktası karbonatımız var.
Söyle.
Bir çay kaşığı karbonat koyacağız.
Tamam, koydum. Bir çay kaşığı.
Ha, çay kaşığı. Bu, bunu çok hazırlamışlar. Bir çay kaşığı karbonatımız var. Yarım çay kaşığı tuzumuz var. Üç tane yumurtamız var.
Tamam.
Evet. Bir de maden suyumuz var. Orada değil mi? Ya isterseniz iki tane de kırabilirsiniz. İsterseniz üç tane de kırabilirsiniz. Hani böyle bir yumurtalı olsun diyorsanız.
Püf noktası karbonatı ama bunun değil mi?
Evet, püf noktası karbonatı ve maden suyu.
Hı hı.
Olmazsa olmazı karbonatı ve maden suyu. Şöyle. Zeytinyağımız var. Zeytinyağını da kendinize göre ayarlayabilirsiniz.
Maden suyu da şurada bak, maden suyu.
Yani evet, maden suyunu da dökelim.
Serap Hanım hocam buraya geldiği zaman çok güzel yemekler yapıyor. Evde de yapıyor mu?
Yapmıyor.
Yemin ederim.
Yemin.
Hayatta elimi sürmem
<laughs>
Evet,
diyorum hep
Bir şey söyleyeyim.
elini
ya.
Benimki, <laughs> benimki şeydir böyle hani konuşursun da.
sürmüyor. Evet yani. <laughs>
Ya yemin et gerçekten mi?
Yemin et gerçekten mi diye.
<laughs> Aa, burada çok güzel yemekler yapıyor.
Gerçekten yapmıyor. Vallahi yapmıyor. Hatta ben de onu diyorum işte ya, bir çiğ börek de yap. Hani o çiğ böreği çok güzeldi.
Ya mü- müthiş.
Diyorum bir günde evet bize yap.
Bak eli bir kere çok lezzetli, çok güzel tarifler veriyor. Hocam.
Bir günde bize yap. Değil mi?
Hocam.
Şöyle Feridun Bey, e, bu tarifte bir tek e, burada eksikti. O yüzden e, biraz da su koyuyoruz buna. Bir su bardağı kadar su koyuyoruz. Su yağı adı, yani su, su böreği yağı adı.
Emineciğim biraz su alabilir miyiz biz? Hı hı.
Böyle suyla birlikte bunu,
Maden suyu yeterli olmuyor.
maden suyu yeterli olmuyor. Birazcık da su koyacağım.
Biraz da su koyacağım. Şöyle yapalım. Maydanozla da yapabilirsiniz. İçine maydanoz da koyabilirsiniz.
Arzu eden.
Ben şöyle yaparım. Hep lor peyniri, normal beyaz peynir ve maydanoz.
Hı hı. Da Aa, süper.
Biraz da böyle karabiber koyarım. İkisini karıştırırım. Şöyle ucundan başlayarak güzelce. Bir de şey, bakın yağ oranı falan çok az. Çok az olduğu için çok güzel bir börek oluyor.
Bir kere her şeyden önce bu kadar pratik olması çok cezbeden bir şey.
Evet, pratik olması çok cezbeden bir şey. Şöyle.
İftara bir saat kala hemen yapılır galiba, değil mi? Bu sıcak sıcak yenilebilir.
Hah, şimdi onu söyleyecektim. En az bir saat beklemesi gerekiyor.
Ha öyle mi?
Evet, en az bir saat beklemesi gerekiyor.
Ha.
Sosunu üzerine dökeceğiz. Sosunu üzerine döktükten sonra bekleteceğiz.
Bekleteceğiz.
Yani bir saat, iki saat, hatta böyle ben bir üç saat bekletip ondan sonra bekletsinler.
Ha. O zaman şimdiden yaparlarsa bekletsinler.
İçine girecek o su, maden suyu, şey karbonat var ya, karbonat da şişiriyor.
Süper. Hı hı. Hı hı.
Şişirdiği için böyle ince ince tam su böreği kıvamında oluyor. Ya inanın yalancı gibi de olmuyor yani. Gerçek su böreğine benziyor tadı. Böyle gül şeklinde yapabiliriz.
Adı yalancı, tadı gerçek.
Adı yalancı, tadı gerçek. Evet.
Nerelisiniz Serap Hanım?
Vallahi böyle bir e, karışık. Mesela baba tarafından Kırşehirliyim.
Hı hı.
Anne tarafından Balıkesir. Öyle ondan sonra hep Ankara'da yerleşmişler.
E, evde mesela evde mesela en çok hangi mutfağı yaparsınız?
Ankara'da büyümüşüz.
Var mıdır öyle evde e, benim ağırlıklı et Ege.
Ben Ege mutfağını çok seviyorum. Evet, Ege'yi çok seviyorum.
Hmm, çok güzel ama değil mi Ege mutfağı da?
Çok seviyorum. Aynen, zeytinyağlıları, onları çok seviyorum. Sence Feridun Bey öyle pek doğu mutfağı falan yapıyor muyuz?
Yok.
Yapmıyoruz herhalde. Feridun Bey öyle acıyla falan arası yok. Biz seviyoruz. Şöyle kıvırıp ister...
Et grubu daha çok. Her türlü et.
Evet, en çok kasaba para veriyormuşuz. <laughs> Yani siz?
Ben e, Türkiye'nin e, Türkiye'nin dört köşesini, yani dört hani derler, Türkiye'nin dört yanını çok seviyorum.
Merak ettim size.
Çok lezzetli bir mutfağı var Türk. E, çünkü Anadolu'yu üç defa gezdiğim için hep bunu söylüyorum.
Hı hı.
Mesela e, bilinen mutfaklar, evet Gaziantep e, gerçekten o İpek Yolu e, kültürünün e, en güzel örnekleri var Gaziantep'te. Antakya e, mutfağı dillere destan. E, hep e, biz Antakya'da et yemekleri falan diye düşünürüz ama Antakya'nın zeytinyağlıları gerçekten muhteşem. Bana kalırsa Kastamonu e, bu ülkenin saklı bahçesi.
Evet.
Kastamonu lezzetleri değil mi hocam? O kadar güzel ki mesela bir pastırma e, biz Kayseri
Aynen. Kastamonu çok güzel. Aa.
Ay evet ya.
olarak biliriz ama e, Kastamonu muhteşem.
Evet, evet. Aynen öyle.
Bir de bir şey daha söyleyeceğim.
Aynen öyle. Heh, söyle söyle.
Bunu söylemeden geçemeyeceğim. Siz böreği yaparken onu da hemen söyleyeyim. Bana kalırsa e, şaşırtan bir mutfak var. Hangisi bilin bakalım şaşırtan mutfak?
Şaşırtan mutfak.
Hocam.
Vallahi hocamın,
Bolu mu?
Değil hocam.
hocam hep bilmediğim yok diye şey yaparsa hadi bil bakalım.
Ben her yörede çok değişik
Serap Hanım şöyle
Evet.
şaşırtan şeyler gör.
böreğimizi sararken seyircilerimize de sorayım ben.
Evet.
Şaşırtan mutfak. Türkiye'nin şaşırtan mutfağı neresi? Samsun mu? Samsun da değil.
Allah Allah.
Karadeniz mi? Hadi biraz yöre söyle.
Hayır, Karadeniz değildir ya.
Yöre söyle, yöre söyle.
Karadeniz, Karadeniz ünlü.
Ee, ipucu veriyorum.
Hah.
Şöyle hızlı hızlı Feridun.
Bulgurla yüzlerce köfte yapar onlar.
Adana mı?
Yönetmenim bildi, Serkan bildi. Bulgurla bakın diyorum ki ipucu söylüyorum. Bulgurla yüzlerce köfte yaparlar. Hanımları çok maharetlidir. Hocam çok büyük ipucu verdim. Açıklıyorum peki.
Hanımları çok var.
Şöyle yapayım.
Bence bravo hocam.
Malatya.
Malatya.
Heh.
Malatya gerçekten
E biraz kayısı mayısı deseydim bilirdim.
<laughs> Aa, hocam, <laughs>
Nereden biliyorsun?
<laughs> Bulgur dedin ya.
hocam aşk olsun.
Evet hani bulgur.
Kayısı deseydim hemen bilirdiniz. Ama e, Malatya mutfağı
Bulgur.
Hmm.
muhteşem.
Bence her yöreninki muhteşem.
Hayır tabii ki ama bunlar mesela biz daha çok Gaziantep ve Antakya mutfağı üzerinden ilerliyoruz ya hocam. E, Malatya mutfağı da diyorum ya e, en güzel lezzetleri içinde barındıran kiraz yaprağına e, sarma yapıyorlar.
Ya.
Ay ben ev o muhteşem bir şey.
Ay ay kiraz yaprağına sarma yemediyseniz sarma yedim demeyiniz efendim.
Evet o muhteşem bir şey.
Malatyalılara selam olsun.
Ben Evet.
Ay çok konuştum.
Hayır hayır.
Ay çok konuştum gene.
Hayır çok güzel
<laughs>
Estağfurullah. İyi oldu ama bak biz de iş yapıyoruz işte.
oldu. Çok güzel oldu. Aynen öyle hani böyle dura dura sar sar sar.
Ya bazen benim çenem düşüyor.
Estağfurullah, estağfurullah.
Bence yok ya.
Siz beni uyarır mısınız seyircilerim ne olur bak Nur çok konuştum tamam artık diye.
Ama şey yani gerçekten konuşan insandan hiçbir şekilde zarar gelmiyor. Beynin içinde kötü bir şey varsa bile onu da söyleyiveriyor diliyle.
<laughs> Bir de, bir de
Ben de konuşanlardanım. <laughs> Evet.
Konuşanlardan mı çok konuşanlardan mı?
Ben de ben de konuşurum.
bir şey söyleyeceğim. Hocamın bakışını görmeniz lazım. Böyle bak.
Konuşanlardanım deyince.
Ama erkekler sevmiyor çok konuşan kadınları.
Ağzınıza sağlık ya.
<laughs> Hocam, hocam bu kadar da belli edilir mi ya?
<laughs> Şöyle bir sakin sakin oturalım evde.
Aşk olsun ya.
Ya.
Serap Hanım merak etmeyin ben sizden yanayım bu programda.
Vallahi yani
Yanınızdayım sonuna kadar.
ya düşünsene konuşmayan kadınla da hayat mı geçer ha?
Geçmez.
Geçmez. Bence geçmez.
Kadın dediğin bülbül gibi şakımalı.
Evet, bence de. Bıcır bıcır olmalı böyle ha, kuş gibi.
Aynen öyle. Aa, su böreği ama kol böreği gibi sarıyorsunuz. Değil mi?
Evet yani hayır fark etmez. Böyle isterlerse yuvarlak yuvarlak da sarabilirler. Hiç fark etmez. Şekli fark etmiyor yani. Hani isterseniz yuvarlak da olur.
Peki.
Ben gül böreği gibi sarıyorum. İsterseniz böyle kol böreği gibi de olabilir. Hani tavada da olabilir, fırında da olabilir. Hiç önemli değil ama en önemli kısmı bunun sosunda. Sosunu üzerine döküyoruz.
Sosunu ne zaman koyacağız üstüne? En sonunda mı?
Şimdi bir, bir sıra daha dizeceğim. Ondan sonra sosunu dökeceğiz.
Bitti ondan sonra.
Bitti. O kadar. Feridun Bey. Üzerine, üzerine isterseniz yumurtalı istiyorsanız böyle bir yumurta sarısı sürebilirsiniz.
Harika.
Bir çörek otu dökebilirsiniz. Bir susam dökebilirsiniz.
Oh mis.
Oh mis. Aynen öyle.
İftara daha çok var ama şöyle iştahımız kabarmadı mı?
Evet. Ama nedense bilmiyorum. Ben tava böreklerini daha çok seviyorum. Çok enteresan. Tavada daha güzel olduğunu düşünüyorum.
Vallahi benim için tavaymış, fırınmış.
Fırından. Börek olsun yeter diyorsun.
<laughs> Börek olsun da ne olursa olsun.
<laughs>
Gel aslında şöyle, biz hamur işlerini çok sevmiyor muyuz, değil mi?
Ben de öyleyim ya. Ben de evet çok seviyorum. Çok çok ben de öyleyim.
Şimdi mesela bir Konya'nın etli ekmeği olsa da yesek.
Oo.
Aa, Konya'ya selam olsun.
Oh! Selam olsun Konya'ya.
Evet, üniversiteyi Konya'da bitirdim.
Öyle mi?
Ee, daha sonra da devlet tiyatrosu sanatçısı olarak tayinim Konya'ya çıktı. Konya'da da görev yaptım.
O, siz, siz bilirsiniz o zaman.
Mecburi hizmetimi de Konya'da yaptım. Evet, yani bir sekiz yılım Konya'da geçti. O yüzden çok severim Konya'yı. E, genç kızlık dönemlerim selam olsun.
Selam olsun Konyalılara.
Çok severim Konya'yı. Çok çok güzel bir şehir Konya.
Çok güzel.
Çok güzel. Maneviyatı, e, enerjisi çok güzel. Feridun Bey öyle bak
Lezzetleri de Mevlevi kültürden etkilenmiştir. Konya'ya selam olsun.
şöyle büke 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 de koyabilirsin.
Bamya çorbası ve tabii ki etli ekmeğiyle dillere destandır.
Evet, çok etli ekmeği dillere destandır.
Efendim böreğimiz, yalancı su böreğimiz hazır gördüğünüz gibi.
Evet. Yani bir sıra daha yapalım mı Feridun Bey?
Hadi yap şu, şu kalanı da onu da koy, tamam.
Çünkü olur. Olur. Hani ben evde yuvarlak borcama yapıyorum ama burada işte kare bir borcam olduğu için onu böyle bir sıra daha yapalım bence. Şöyle artık biliyorsunuz biraz önce bıçak bulamadım. Aynen şey evdeki kadınlar gibi hemen kenarından böldük. İçine koyuyoruz. Şöyle bir sıra daha yapayım çünkü çıkar. Peynir de artar. Daha neler yapacağız? Bir tek börek değil.
Evet.
Evet, cilt lekelerine evet yani asıl e, cilt lekelerine iyi gelen harika iki tane formül vereceğim.
Ee, müthişsiniz.
Gerçekten çok iyi geliyor cilt lekelerine.
Bir yandan mutfakta en güzel tarifleri verirken bir yandan da cildinizi güzelleştirecek.
İzlesinler.
Tabii ki doktor tavsiyesiyle, Feridun Kunak hocamın tavsiyesiyle birazdan çok güzel. Hem şeker hastalarına hem tansiyon hastalarına iyi gelecek. Çok ama çok güzel, kansızlığa iyi gelecek tariflerimiz var.
Evet, çok güzel bir tarifle beraber geldik.
Ee, bir de bugün ne yapacağız biliyor musunuz sevgili seyircilerimiz mutfakta? Sevgili Serap Hanım bize ballı, ıhlamurlu ve Feridun hocamla beraber güllaç yapacaklar.
Evet, beraber.
Ballı, ıhlamurlu güllaç. Eğer e, şeker hastalığı probleminiz varsa e, içerisine şeker katmayacaklar değil mi hocam?
Bak Feridun Bey.
Balla yapacaksınız.
Evet, balla yapacağız.
Ama içindeki ıhlamuru nasıl katacaklar onu biraz sonra göreceğiz zaten canlı yayında.
Heh, göstereceğiz. Şeker hastalığından ziyade bunu şeker kullanmadan yaptığımızı göstereceğiz.
Şimdi böyle kıvıra kıvıra.
Yani sağlıklı bir güllaç olacak.
Harikasınız hocam.
Şöyle bir kepçe alayım mı? Kepçeyle birlikte.
Şurada var.
Şurada kepçemiz.
Tamam, burada da kepçe var.
Tamam.
Tamam, kepçeyle birlikte. Kepçeniz de maşallah. Şöyle kepçeyle birlikte.
Küçüğü de var.
Yok yok.
Mutfağımıza laf etmeyiniz lütfen efendim.
Feridun Bey mutfağı da ele geçirmiş, evet.
Buyurunuz.
<laughs>
Yok, ben her gittiğim yere sahiplenirim kardeşim.
Bir an böyle bir Osmanlı mutfağında bir şey yapıyormuş gibi falan hissettim kendimi.
Feridun hocam çok, ben şu anda kendimi nasıl hissediyorum biliyor musunuz? Hani eve misafir gelir de aslında evinizde kısıtlı imkanlarınız <laughs> vardır ya. Çatağınız, tabağınız tam yeterlidir. E, bizde o var, kusura bakmayın. Kepçemiz de öyle.
Kepçemiz de öyle. Şöyle.
Ama hakikaten kepçe eli bol.
Evet, kepçe gerçekten öyle.
<laughs> Ama küçük kepçemiz de var. Bak Serap Hanımcığım, hocam çıkarttı.
Saray mutfağı gibi.
Saray mutfağı, aynen öyle.
Evet, saray mutfağı gibi.
Hocam çok enteresan.
Bakmayın böyle sulu olduğuna.
Ee, güllaçta, güllaçta şeyi öğrendim.
Evet bu bunu.
Ee, ama onu yeri güllaç geldiğinde söyleyeceğim. Güllaç nasıl ortaya çıkmış? Çok enteresan bir hikayesi var, biliyor musunuz?
Hakikaten çok ayıp, ben bilmeden gelmişim. Vallahi niye bilmedim ki ben bunu?
Şöyle ben araştırdım güllaçın nasıl ortaya çıktığını.
Ha.
Az sonra paylaşalım çünkü böreğimiz tamamlandı.
Evet.
Ve Serap Hanım'dan çok güzel tarifler gelecek.
Yalnız bu bekleyecek mi şimdi Serap Hanım?
Evet.
Feridun Hocam'dan da muhteşem
Evet bekleyecek Feridun Bey. Bu
Üstüne bir şey süreceğiz mi?
lezzetler.
yani istersen sürersin ama böyle ben pul şey e, pardon çörek otu koyuyorum.
Çörek otu koy.
Şöyle koy- E peki bu şey olmadı mı?
Evet ya da susam.
Çok sulu sulu olmadı mı? Emecek mi o?
Olmadı, olmadı, olmadı. Emecek, emecek yavaş yavaş.
Ha.
İçine de sos sürmedik ya. Sos sürmediğimiz için o yavaş yavaş çekiyor.
Çekecek. Ay harika.
Çektiği için de zaten su böreği gibi oluyor.
Müthiş. Peki bunu şimdi bir saat bekleteceğiz.
Evet, çektiği için de oluyor.
Şimdi bu biraz bekleyeceğiz, ondan sonra fırına koy.
Bunu böyle bir, evet bir saat yani valla üç saat falan da bekleyebilir yani.
Bir saat vaktimiz yok o kadar.
Hani tamam bizim vaktimiz yok da biz kendimiz için değil ki, ekrandakiler için.
Yani evet.
Biz sen bak yemeği düşünüyor.
Yemeği düşünmüyorum.
Ha.
<laughs> Ne?
Ramazan'da ne düşüneyim yemeği de hani burada yapmamız lazım diye, önemli diye.
Evet düşünmüyor Feridun medeniyetli ama.
Yani şöyle aslında e, Serap Hanım diyor ki biz bunu tabii yayında hani size en son halini sunmak için çok fazla bekletemeyeceğiz ama siz evde imkanınız varsa en az iki saat bekletin.
Yani ama bu böyle oluyor.
Tamam.
Evet bu böyle oluyor.
Peki.
Bekletelim, suyunu emecek, ondan sonra fırında ne kadar duracak?
Ondan sonra fırında yüz seksen derece yatıyorum. Bir yirmi dakika sonra, evet bir yirmi dakika sonra, herkesin de fırını farklıdır Feridun Bey.
Neyse sonuna doğru fırına koyacağız. Tamam, biraz emdikten sonra fırına. Tamam. Tamam.
Tavada da altını yapacaksınız. Altına bakarsınız, altlı üstü.
Altlı üstü.
Ondan sonra çevireceksiniz. Yani önemli olan içindeki karbonatı, o şişiriyor.
Peki.
Maden suyu, evet maden suyu ve e, beklemesi.
Suyu. Peki çok teşekkür ediyoruz.
Evet rica ederim, ne demek.
Sevgili seyircilerimiz geliyoruz.
<laughs>
Bakın sırada hangi tariflerimiz var.
Enerjiniz çok güzel ama.
Gel gel
Çok güzel,
Çok teşekkür ederim.
böreğe gel böreğe.
çok güzel.
Oo!
Oo!
<laughs> Harika. Ay hocam. Bakar mısınız?
Yalancı mıymış Feridun Bey? Evet, yok.
Of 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 of.
Gerçek. Oo. Ve çok kısa bir süre içinde yaptık.
Evet.
Gördünüz.
Şurada yani takriben bir buçuk saat içerisinde hepsini tamamlamış olduk.
Evet.
Bir tarafta kol böreği, bir tarafta yalancı su böreğimiz. Yalancı su böreğimizi görüyorsunuz. Yani kokusu bütün stüdyoyu sardı.
Evet.
Ardından çökertme kebabı yaptık.